Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugün Yamaha'nın standındayım. Bizi ilgilendiren, yani yelkencileri ilgilendiren botlar ve motorlar hakkında bilgi alacağım. Burada jet skiler falan var. Bu kısa dingilerin mesela 2.40 dingi fiyatı alabilir miyim? 2.40 bot fiyatı.
Yani o kadar çok iyi botları bilmiyorum.
Motor fiyatı nedir? Mesela diyelim ki 6 beygir Yamaha bot motoru.
Yani şu beyazın fiyatı şu an
Beyaz derken?
24 beyaz jet.
Bunlar jet ski.
Evet.
Şöyle kıçtan takma.
Motorları bilmiyorum, daha yeni geldi onlar.
Bilmiyorsunuz. Tamam. Bunlar yeni mi geldi?
Hı hı.
Jet ski fiyatı ne kadar oldu o zaman?
Jet skiler şu an o 250 beygir 24.225 dolar fuara özel fiyatı.
Kaçlık bu? 250 beygir. 24.000 dolar. 24.000 küsür. Çok iyi.
Evet.
Tamam. Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Bu Yamaha'nın botları çok sağlam oluyor. Çok, yani mesela Brick diye bir markası var bunun. Muazzam sağlam. Bendeki bot hurda oldu. Bu marka da çok güzel. Ha. Gülşah bak, elektrikli. Böyle panel koymuşlar. Merhabalar. Böyle. Elektrik artık tamamen hayata geçti yani, motorlarda olsun.
Tabii. Ben Göcek'te yaptım. Dalaman. Benim nüfusum Dalaman.
Şurada bir bot var. 11.700 dolar. 11.370 dolar artı KDV. Çok sevimli. 11.370 dolar. Ama değer.
Merhabalar. Buradaki fiyat motor dahil mi? Yani set halinde.
Evet, motor dahil. Motor dahil.
Kaçlık? 9-9 20 beygir.
20 beygir marşlı trimli motor.
Ha, motorlar daha kibarlaşmış. <laughs> Değil mi?
Uzun zamandan beri aynı motor. Evet, uzun zamandan beri.
Çok güzel. Şeyi sorabilir miyim?
Tabii ki
Biz yelkenciyiz de 2.20 ya da 2.40 dingi fiyatı, yani bot olarak. Motorsuz.
maalesef bizde en küçük olan bu.
En küçük bu.
En küçüğümüz bu.
Bu kaç boyunda?
3.30 boyunda.
3.30. He.
115 kilo ağırlığında.
Bizlerde biliyorsunuz ufak olması gerekiyor.
Evet, tabii.
<laughs> Karaya çıkabilmek için.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şimdi biz buradan 8. hole geçelim. Octopus Yat'a. Oradan uğrayacağımız arkadaşlarımız falan var. Mercury. İşte bunlar can. Şimdi bu can yeleklerinde bu ışıklar da çıkmış. Çok güzel. Yani belirgin olmak açısından. Ve daha da sevimli yani resmen. Hani böyle naylonumsu bir şey ama reflektör koymuşlar. Bendeki böyle kumaştan. Güzel, çok güzel. Yani bir tekne kadar önemli. Can yeleği. Suzuki. Motordaki ihtişama bakar mısın? Boyum kadar.
Via, ma tutti quelli che fanno quel tipo qua là, Jack.
Şimdi gideceğimiz yer olduğu için yüzeysel çekim yapıyorum. Bunların genel olarak gezilerini yapacağız.
Bu da 480. Yani vergiden muaf bir tekne. Hangi firma bu? 480 CC dediğine göre Anıl Marin. Aa evet. 8980 Euro. Ben Anıl Marine'in şuna alıcı oldum. Buna. 680 miydi? 680. Ama istediğimi bulamadım. Lavabo olmadığı için vazgeçmek durumunda kaldım. Bununla bunun arasında uçurum vardı fiyat olarak. O yüzden son kararım şey oldu. Yelkenli oldu. Saftır. O güzel bir model yapmış. Değil mi? Şey tasarım çok cici. Buraya aydınlatma koymuşlar. Geçen seferki fuarda çekeceğim diye elektrikli tekne varmış. Görememişim. <laughs> Sen daha kendine gelememişsin. Ben şimdi sana bir çay ikram edeyim. <laughs> He? Burası Yamaha Quarken. ERC Yat. Buraya da bir uğrarız.
Panzer. Geleceğim. Merhabalar, iyi fuarlar. <laughs> Size geldik. <laughs> Çok teşekkür ederim. Sen geçebilirsin. Evet arkadaşlar, şimdiki yayın sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Ne yapıyorsunuz? Kanalıma abone oluyorsunuz. Sizleri seviyorum. Like like diyoruz. Görüşmek üzere.